Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel yazmama size çok güzel sıralı bir oya modeli göstereceğim. Sıralı oya sevenler hemen iplerini, yazmalarını ayarlasın ve gelsin. Ben böyle iki renk kullanacağım. 460 numarayla tığlamamı ve çimenini yapacağım. İkisi de aynı mı? 460 numara. Bu da 465 numara. Pembe ile de çiçeklerimi yapacağım arkadaşlar. Yazmamın içinde çok değişik tonda bir kahve de var. Fakat onu kullanmayacağım. Zaten sıralı oya olduğu için tek renk ip bana yeterli olur diye düşünüyorum. Yazmam Cenk marka. Hemen şöyle göstermem gerekirse bakayım markası neredeymiş. Evet, burada bakın. Cenk marka. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Tığ olarak da 21 numara tığ tercih edeceğim. 20 ve 22 numaralarda kullanabilirsiniz. Evet, değişik bir yazma. Şöyle güzel yapraklardan oluşuyor. Çiçeği yok bakın. Buna sıralı oya da güzel gider diye düşündüm. Hemen şimdi oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Tığıma iki defa doluyorum. Hemen şimdi şöyle tığ battımdan, herhangi bir tığ battımdan girdim bakın. 2 2 2 alarak tığımdan çıkardığım bir üçlü trabzan yaptım. Tekrardan iki defa doladım. Aynı tığ battı içine giriyorum. Yine 2 2 2 alarak 3 seferde tığımdan çıkardım. Şimdi 1 2 3 4 tane zincir çektim. Şöyle bakın, 2 trabzanın arasından girdim. 4 zincirimi kapattım. Tekrardan 2 defa doladım. Aynı tığ battı içine giriyorum. Yine 1 2 3 seferde tığımdan çıkardım. Şimdi 8 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Çeviriyoruz oyamızın tersini. Bakın burada görüyorsunuz. İlk trabzan tepesine batıyorum ve kapatıyorum. Hemen çevirdim şöyle ön yüze, ön yüzü. Buradan zincirimin altından girip sık iğneler yapıyorum. Birinciyi yaptım. 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım bakın. Şimdi 5 tane de zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane de zincir çektim.
Zincirimi kapatıyorum. Kapattığımı bir sayıyorum. 2, yine sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5.'yi arkadaşlar bakın şöyle trabzanımın tepesine batarak yapıyorum. 5. Bir tane sıkı bir zincir çekiyorum ve çok minik bir örümcek yapıyorum. Tığıma yine 2 defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına giriyorum ve 2 tane üçlü trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım, doladım 2 defa. İkinciyi yaptım. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 2 defa dolayıp yine 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Çevirdim oyamın tersini. Yine bakın ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Kapatıyorum. Ön yüzü çevirdim. 5 tane sık iğne yapıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapatıyorum. Kapattığımı bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5.yi yine bakın trabzan tepesine batıyorum. 5. Sıkı bir zincir ve bir örümcek. Bir tane daha göstereyim. 2 defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. 3 seferde çıkardım. 2 defa doladım. Aynı tığ battısından girdim. Yine üçlü bir trabzan yaptım. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 2 defa doladım. Yine 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çeviriyorum oyamın tersini. Burada bakın ilk trabzan tepesine batıyorum, kapattım. Çevirdim ön yüzü. 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 4 5 5 zincir, 1 2 3 4 5 zincir kapatıyorum. Kapattığımı bir sayıyorum. 2 3 4 5.yi trabzan tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Aradaki örümcekleri çok büyük çekmemeye dikkat edin arkadaşlar. Bakın benimkiler çok güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi birazcık bunu büyüteyim. Renkli ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Üst kısmı alt kısmından çok daha kolay olacak. Şöyle sabitledim bakın. Evet, şöyle oyamı alıyorum. Burada 5 zincirlik alanımdan girişimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yuvama girdim, kapattım. Dördüncü yaprak oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yuvama girdim, kapattım. Bu da 5 oldu. Bir tane de zincir çektim. Şöyle bakın. Şimdi şuradaki gibi bir tane örümcek yapacağız. Biraz büyük oldu. Evet, yaptım örümceğimi. Yan tarafa geçiyorum bakın. Yandaki yuvaya geçtim. Şimdi yine 5 zincir kapatıyoruz. 5 zincir kapatıyoruz. Evet, şimdi dördüncü kez yaptık. Ve 5. Bir zincir çekip yine örümcek yapıyoruz bakın. Yan tarafa geçiyoruz. Şöyle göstereyim bakın.
Evet, bir tane daha yapayım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girip kapatıyoruz. 3 oldu. 4 oldu. Ve 5. Bir zincir çekip bir örümcek yapıyoruz. Evet, ben şimdi bunu tamamlayıp ütüleyip geliyorum. Bu tarafa doğru yaslandı. Çünkü bunun bu tarafta kendini tutabileceği bir yer yok. Yazmayı bitirip başa geldiğinizde bunun da tutunacak yeri olacaktır ve düz duracaktır arkadaşlar. Bakın bunlar yamuk değil, sadece bu yamuk. Bunun sebebi de bunun bu taraftan tutunacak yerinin olmaması. Ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Sürekli yeni model bekleyen arkadaşlar biraz hayal kırıklığına uğramış olabilirler. Çünkü bu modeli biliyorsunuz ki eskiden de çok sık yapılan modellerden bir tanesi. Eski modelleri arada böyle tekrardan videolayıp paylaşıyorum. Bunun sebebi altta kalan videoların görülmemesi ya da yeni gelen takipçilerimin de bu tarz oyaları tekrardan yeni yazmalarda yeni renklerle bu şekilde görmesini istediğimden. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten bazı modeller eski olabilir ama kesinlikle eskimiyor arkadaşlar. Mesela onlardan bir tanesi. Kim bilir kaç yılının <laughs> modelidir. Eminim ki anneannemin bile çeyizinde bu oyadan vardır. Ama gördüğünüz gibi kaç yıl sonra ben bile bunu yapıyorsam eskimeyen bir modeldir diye düşünüyorum. İşte böyle modellerden kimseyi mahrum bırakmak istemiyorum. Böyle renkli güzel yazmalarımı kombinleyip size de yapımını tekrardan göstermiş oluyorum. Evet, inşallah siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.